Sağlıklı yaşam ve longevity için tamam işte hani sağlıklı besleneceğiz, düzenli uyuyacağız gibi tedbirleri hepiniz zaten biliyorsunuz ama belki de aklınıza gelmeyecek çok önemli bir konudan bahsedeceğiz bugün. Sinir sisteminin regülasyonu da aslında longevity ya da sağlıklı yaşam için çok önemli. Bugün yanımda sevgili arkadaşım Umut var. Ee, kendisi bir fizyoterapist ama bu konudaki çalışmaları gerçekten çok şaşırtıcı. Ben biliyorum çünkü yani sen çocuklarla da çalışıyorsun, ebeveynlerle de çalışıyorsun. Ona geçmeden önce hemen ben şu ilk anonsta söylediğim şeyi senden duymak istiyorum. Çünkü ben de bilmiyorum aslında. Sağlıklı yaşamda hani sinir sisteminin rolü nasıl?
Aslında çok önemli bir yere vurgu yapıyorsun ve aslında söylediğin yerde şu var. Sağlıklı yaşam için kullandığımız bu enstrümanlarda beslenme, uyku, egzersiz, hareket diyoruz ama sinir sistemi bunların neresinde dersen bunların en üstünde.
Hı hı. Hı
Çünkü regüle olan bir sinir sistemi için bu araçlar bir anlam ifade ediyor. Yani iyileşme paterni içerisinde kalabilen, sosyal bağlar kurabilen bir sinir sistemi bu söylediklerinden aslında beslenebiliyor halde kalıyor. Onun dışında aslında zaten sıkışmış olan bir sinir sisteminin bazı cevapları vardır.
hı.
Savaş, kaç, don cevapları.
Hı hı. Hı hı.
Donma cevabı içerisinde olan bir sinir sistemi için biz kapanma eğiliminde deriz. Ve ilk önce oradan çıkmadan isterse beslenmeyi toparlasın, isterse uykuyu toparlasın. Onun için o yaptığı enstrümanlar da çok sağlıklı yerlere dokunmayacaktır.
Bir şey dedin, onu anlamadım. Sinir sisteminin sıkışması ne demek?
Sinir sistemini aslında polivagal teoriye göre anlatmak lazım.
Hı hı.
Stephen Porges'ın da söylediği polivagal teorinin altında hepimizin hayatta kalma yöntemleri vardır. Ya savaşırız, ya kaçarız, ya donarız, kapanırız ya da sosyal ilişkiler kurup sindirimimizi geliştirdiğimiz, rahatlıkla sosyal bağlar kurduğumuz, bulunduğumuz andan beslendiğimiz bir ana geçeriz.
Hı hı. Hı.
Yani sinir sisteminin otonom cevaplarından bahsediyorum.
Hmm. Ya aslında enteresan bir şey söylüyorsun. Çünkü bir, bir kere yalnızlıktan bahsettin. E, hakikaten şöyle enteresan bir bilgi var. Longevity çalışmalarının tümünde Umut, gerçekten en önemli faktör aslında sosyalleşme gibi görünüyor. O zaman sosyalleşme de bu e, sinir sisteminin aktivasyonu üzerinden belki de etki ediyor. Doğru mu? Yani zaten beyin üzerinde etkisi olduğunu tahmin ediyorum ama sen ne diyorsun?
E, bizim sosyal bağ kurabildiğimiz e, zemin sinir sisteminin ventral vagal dediğimiz vagusun ventral vagal alanında, yani bağ kurabildiğimiz otonom sinir sisteminin de daha parasempatik cevaplarının ortaya çıktığı yer.
Hı
Şimdi buradaki kullandığımız tabii ki bu terminoloji çok yabancı gelebilir herkese.
hı. Hı. Doğru, doğru.
Ama sinir sistemimiz e, ye, iç, dinlen, bağ kur dediğimiz kısımdaysa işte orası e, bizim memeli parçamızla çok e, eşleşiyor.
Hı hı.
Çünkü hepimiz memeli canlılarız ve memeli canlıların sinir sistemi bir diğerine ihtiyaç duyar.
Hı hı.
Yalnızlık diye bir şey yoktur. O yüzden de Budistlerin çıktığı inzivalar, tek başına kaldığı meditasyonların aslında risk almadan ve sistemlerini dondurarak yaptıkları bir dokunuştur.
Hı. Evet.
Ama aslında olması gereken sosyal bağların içerisinde bu işi yürütebilmektir.
Hı. Peki ben mesela e, şeyi algılayabiliyorum. Hani şu anda bir damar cerrahı olarak işte sempatik sistemimi çalıştırırsam kalbim çok hızlı atacaktır ama parasempatik sistemimi çalıştırırsam dinginlik gelecektir. Belki dinlenik kalp hızım düşecektir. Bu da e, benim ömrümü uzatabilir. Çünkü kalp hızı ne kadar düşerse ömür o kadar uzuyor gibi görünüyor.
Aynen.
Peki bunu nasıl becerebiliriz?
E, aslına bakarsan burada sinir sistemimizin ihtiyaçlarını anlayabilmek var.
Hı hı.
Tabii ki o kapanmış sinir sistemi e, diye bahsettiğimiz ya da baş etmek zorunda kaldığı zorlukları olan sinir sistemi olarak yorumlarsak hepimizin şöyle bir kapasitesi var.
Hı hı.
Bu kapasite başımıza gelen travmalarla, hastalıklarla, zorluklarla kısıtlanmış bir yere doğru dönüşür.
Hı hı.
Ve kullandığı alan sadece şu kadarcık alanda sıkışıp kalmaya başlar.
Hı.
Ama aslında kendini iyileştirebilen, sağlıklı bağlar kurabilen, kendi zor taraflarıyla çalışabilen, yani sorumluluk alan sistemler daha geniş bir alanda salınım yapmaya başlar. Çünkü longevity dediğimiz aslında stresin olmaması değil, var olan strese kolayca girip çıkabilme esnekliğidir.
E, bunu nasıl becerebileceğiz peki? Yani şimdi hani işin zor kısmı o ya.
İşte,
Yani herkes stresle mücadele ediyor ama kontrol etmek çok zor.
evet, evet. Tam da böyle. Aslında stresörleri fark etmeye ihtiyaç var. Bizim için stresörlere, sinir sistemine yük getirenlerin ne olduğunu çözmek lazım. Çünkü biliyoruz ki kapanma varsa, yani dorsal vagal dediğimiz e, polivagal teorinin e, donma parçası varsa ve aktifse sistem depresyona meyilleniyor. Sistem hareketlilikten kısıyor. Yani hareket etmekten uzaklaşıyor.
Hı.
Sistem e, yalnızlığa gidiyor. Bağ kurmaktan uzaklaşıyor. Hani vardır ya, elim ayağım buz gibi kesti diye bizim sözümüz vardır.
Evet, evet.
İşte aslında kan akımının doğru şekilde değişmediği, vücutta doğru salınım göstermediğinin ve haliyle e, hareketsizlik nedeniyle de dolaşımın da zayıfladığı yeri bize gösterir.
Hı.
Az önce çok güzel söyledin. Sempatik sistemin artacağı yerde kalp hızı artacak, dolanım artacak, tansiyon yükselecek, heyecan gelecek, duygu gelecek.
Hı. Tansiyon yükselecek.
Ama donma dediğimiz yerde duran, depresyona giren, e, iletişim kurmakta, bağ kurmakta uzak duran bir yere doğru yerleşecek.
Hı.
İşte bu parçayı buradan çıkarabilmenin yolu da sinir sistemi ile ilgili stresörlerin üzerinde çalışmaktır.
Hı hı.
Bizler dünyayı ilk önce beyin sapı düzeyinde duyularla algılarız. Sonra üstüne duygular gelir, sonra üstüne korteksin devreye girdiği bilişsel düşünceler gelir. Ama
Ya şey gibi değil mi? Yani sonuçta beyin sapıyla algıladığımız için önce esasında tehditleri algılıyoruz. Sonra analiz ediyoruz. Ondan sonra da kortekse geldiği zaman strateji geliştiriyoruz mu?
aynen öyle ama strateji bilinçte.
Hı. Evet.
Fakat longevity ile ilgili mesela bir sorumluluk almak istiyorum, hayatımı düzenlemek istiyorum diye yola çıktığımızda bunların hepsi düşüncede.
Hı hı.
Biz düşünceden yola çıkarsak hayatımızda etkin değişimleri yapmak çok zor.
Hı.
Eğer bir değişim elde etmek istiyorsak hayatımızda önce temas ettiğimiz duyusal deneyimleri çeşitlendirmeliyiz. Nedir duyusal deneyim?
Hı hı.
Ee, dokunma ile ilgili ilişkimize bakabiliriz. Hareketle ilgili ilişkimize bakabiliriz. Vestibüler sistem dediğimiz kulak içerisindeki denge sistemi ile ilgili ilişkimize bakabiliriz.
Hı hı.
Görsel sistemimize, işitsel sistemimize, koku ve tada bakabiliriz.
Bana bunu biraz açsana, ne demek bu şimdi?
Tabii ki. Şimdi bizim bildiğimiz hani bu beş duyunun ötesinde bu beş duyu dışarıdaki duyular.
Hı.
Ama asıl bizim için önemli olan altıncı duyu kulak içerisindeki vestibüler sistemin yer çekimiyle ilgili ilişkimiz.
Tamam. Hı. Ki biz onu çok fark, hiç, çok değil hiç fark etmiyoruz aslında.
Altıncı duyu. Aynen öyle. Otomatiğe geçiyor. Ama şöyle söyleyebilirim. Araba tutması yaşayan sistemler, korkuları olanlar, yüksek korkusu olanlar, hızlanmaya karşı direnci olanlar, haliyle egzersize de karşı, hareket etmeye karşı da direnci olanlar.
Hı hı.
Vestibüler sistemiyle ilgili aslında bir hassasiyeti bize gösteriyordur.
Hı hı.
Bunun yanında yedinci duyuya geçecek olursam, benim eklemlerimden, kaslarımdan gelen beden farkındalığı duyusu, beden pozisyon duyusu, proprioseptif duyu.
Hı hı.
Biz proprioseptif duyu sayesinde bulunduğumuz bu ortamda kolumuzun, bacağımızın görmeden de nasıl hareket ettiğini, vücudumuzu nasıl konumlandırdığımızı biliyoruz. Biz bu duyu sayesinde ağır bir basayı hangi güçte iteceğimiz ile yavru bir civcivi ne kadar naziklikle seveceğimizi ayarlayabiliyoruz.
Hı hı.
Yani güç ayarlayabildiğimiz sistem.
Evet.
Haliyle bu bizim sosyal ilişkilerimizi de aslında değiştiriyor ve etkiliyor.
Hı hı.
Kiminle ne kadar serilikte, ne kadar sertlikte bir ilişki kuracağımız ile nasıl sakin, sınırları gören bir iletişimde kuracağımızı da gösteren kısım. Sekizinci duyu ise çok önemli kısım. Longevity ile ilgili olduğu için söylüyorum.
Hı hı.
İnterosepsiyon. İnteroseptif duyu bizim içerideki fizyolojik değişimlerimizi algılayabildiğimiz duyu. Ne demektir bu? Kalp ritmimin yükseldiğini fark ediyor olmam, acıktığımı fark ediyor olmam, tokluğumu fark ediyor olmam, tuvalet ihtiyacımı fark ediyor olmam, ateşimin yükselip yükselmediğini fark etmem veya bunların ötesinde karnımda kelebekler uçuşmuştu dediğimde ne anlıyorsun?
Hı hı. Birine aşık oldun.
Aynen. İşte bunu anladığım yer, yani duyguyu anladığım yer yine aslında bedensel izdüşümler.
<laughs> Hı hı. Evet. Hı.
Ve ben bunu interosepsiyon sayesinde algılıyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunu insan algılamaz mı ki zaten? Yani
Algılamayan o kadar çok <laughs> insan var ki. Ben hem çocuklarla hem yetişkinlerle hem de ailelerle çalışıyorum.
hı.
Duygu farkındalığının gelişmesi demek bedenden bağımsız bir şey değildir. Beden duyguda, ya duygu bedenin içinde yerleşir ve orada gelişir. Yani bazen duyguyu tanımlarken sanki zihnimizde, düşüncelerimizde olan bir şeymiş gibi tanımlıyoruz ama aslında değildir.
Hı hı. Aslında Çok güzel bir şeye değindin. Dedin ki biraz önce açlığı ya da tokluğu hissetmek. Ee, yani bugün mesela biliyoruz ki obezite kontrolünde en önemli şey gerçekten organik açlığı hissetmek aslında. Çünkü pek çok kişi maalesef psikolojik açlık hissederek gereksiz yere yemek yiyor ve kilo alıyor. Dolayısıyla bu bile hakikaten sağlıklı yaşam için çok önemli ama sen tabii bunun çok ötesinde çalışmalar yapıyorsun.
Çok da söylediğin yerde şu var. Aslında otantik bir duyumdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani vücudun o otantik ihtiyaçlarını fark etmek, fizyolojik ihtiyaçlarını fark etmek. O kadar çok insan var ki çevremizde, e, idrarı geldiği zaman e, onu yapacağı işi erteleyip sürekli tutup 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 gitmeyen mesela.
Hı hı. E, doğru, evet.
Bu bile aslında kendi fizyolojik ihtiyaçlarına ihanet etmektir.
Ya bu peki kişinin organizmasında ne gibi değişikliklere yol açabilir? Yani idrarı geldiği halde tutmak mesela.
Ne kadar çok sorun yaşayan insan var bu konuda, değil mi? Bir de öyle düşün.
Evet.
Tutuyor olmak demek kendi fizyolojik ihtiyaçlarını öncelemek yerine odak ikinci plana attığı ve ikinci odaklandığı neyse ya da işi ise, iletişimi ise onu öncelediğini gösterir.
İkinci plan atıyor. Hmm.
Tabii ki bazı durumlarda tabii ki tutabilme kapasitemizi kullanacağız.
Ya tabii ki.
O ayrı.
Evet. Tiyatronun ortasında kalkıp gitmeyeceksin.
Aynen. Ama ihtiyacını öne getirebilmek demek kendi bedeninle kurduğun ilişkide kendini önceliklendirmek demek.
Hı hı.
Yani kendinle kurduğun ilişkide daha şefkatli yaklaşmak demek.
Peki bunu mesela sürekli ertelemek bir alışkanlık haline gelebilir mi kişide?
O kadar çok kişi var ki.
Hı.
Bütün gün evinin dışında tuvalete girmeyen insanlar var.
Evet, doğru.
Veya e, mutlaka tutup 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 tutuyor olmayı aslında bir beceri olma olarak yorumlayanlar var.
Hı hı.
E, tabii ki sistem bu kadar kapanmaya, sıkışmaya odaklı olduğunda asıl bulamadığımız yerse gevşemek olmuş oluyor.
Hı.
Gevşemekten bahsettiğim yer sakinlemek. Az önce bahsettiğimiz polivagal teorinin ventral vagal dediğimiz sosyal bağ kurup bulunduğumuz anın tadını çıkarabilmek. Şimdi ve burada olmakla ilişkili bir şey.
Hı.
Biz şimdi ve buradaysak başımıza gelen streslerle baş edebilir halde kalıyoruz.
Peki bunun egzersizi var mı? Yani nasıl kendimizi geliştirebiliriz bu konuda?
Şimdi bu konuda aslında az önce bahsettiğim bu sekiz duyunun bir kere farkındalığını çalışmak gerekiyor. Çünkü dünyayı ilk önce biz duyumsamalar aracılığıyla algılıyoruz.
Hı hı.
Ve bu duyumsamalarda hiç kimse ah ne kadar kilo aldım, nerede ne civarda bedenim var, vücudumun ihtiyacı nedir'e bakmadan hayatı ezber bir şekilde yaşayıp gidiyor.
Hı
Hiç düşünmeden. O kadar çok ayrıntıyı kaçırıyoruz ki aslına bakarsan.
hı. Hı
Bu beş duyuyla beraber dünya dışından topladığımız, e, ya vücut dışından topladığımız uyaranlar ya da vücudun içinden gelen az önce saydığım vestibüler sistem, proprioseptif sistem ve interoseptif sistemden gelen duyular.
hı. Hı hı.
Bunlarla ilgili farkındalık bizim aslında regülasyon dediğimiz self regülasyon becerilerimizin gelişmesine yol açıyor. Tabii ki self regülasyonun gelişmesi demek resilience'ın gelişmesine yol açacak.
Ne demek resilience?
E, resilience başımıza gelen zorluklarla esnek baş edebilme kapasitesi.
Hı hı. Hı hı hı.
İşte longevity diye bahsettiğimiz yerde biz beslenme, beslenme, egzersiz, uyku bunlarla ilgili değişimlerin içerisinde bir baş etme gücünden bahsetmiyor muyuz longevity'de?
Evet, doğru.
Asıl olay bunun esnekliği.
Hı hı.
Küçücük değişimlerin bizi kocaman e, savrulmalara götürmemesi.
Hı hı.
İşte longevity'nin aslında gerçek anlamda hayata uygulanabilir olması için önce sinir sistemi regülasyonuna ihtiyacımız var. Nedir regülasyon? Öz düzenleme becerisi. Ve biz öz düzenleme becerisini ilk başta nereden alıyoruz? Tabii ki bizi koregüle eden, yani öz düzenlememiz için bize destek olan erken dönemdeki bakım verenlerimizden.
Hı hı.
Bir bebeğin bilmediği dünyaya anne karnından çıkıp e, yer çekimiyle tanıştığı, sesle tanıştığı, görselle tanıştığı, havanın soğuğuyla, ışığıyla tanıştığı bir alana girdiğinde onun sistemini bakım verenleri regüle ediyor. Ve o regülasyondan aldığımız ilk beceriler bizim de gelecekte kendimizi regüle edebilme becerilerimizi geliştiriyor.
Hı.
Tabii ki bazen bir ebeveynle büyümemiş çocuklar da var.
Evet.
Veya e, ihtiyacı olan bakımı alamamış birçok yetişkin de var. Ve genelde zaten bu insanların kendisiyle kurdukları ilişkide de aldıkları ilk regülasyon desteğinin, yani öz bakım desteğinin nasıl davrandığıyla kendiyle kurduğu ilişki çok benzer oluyor genelde.
Hı.
Yani kendi ihtiyaçlarına saygılı mı yaklaşıyor yoksa kendine ihanet etmeyi, ötelemeyi mi öğreniyor?
Evet. Peki sen biraz önce dedin ya hani mesela pro- proseptif, yani derinden gelen duyguları bile esasında tanımlamamız lazım. İç sesimizi dinlememiz lazım. Yani e, burada mesela meditasyon hani bunu mu sağlıyor bize? Da- daha doğrusu sağlar mı? Hani çünkü meditasyonda işte hani ne bileyim ayağının yere değdiği yeri hissediyorsun.
Doğru.
Sırtın nereye değiyor onu hissediyorsun belki. Onu tanımlıyorsun.
Belki meditasyonu da aslında hmm, yanlış bir algıyla sadece farkındalıklı bir vücut taraması olarak yorumladığımız için yanlış bir yere düşüyoruz.
Hı hı. Hı.
Aslında düşmemiz gereken yer şurası. Meditasyonun hizmet ettiği yer e, zihninin düşünceler, duygular ve duyumsamalar arasındaki o giden, hareket eden halini fark edebilmek. Bazen zihni maymun zihin diye tanımlarız yoga öğretilerinin içerisinde de.
Hı.
Nedir maymun zihin?
Nedir?
Düşünceden düşünceye, fikirden fikire, sürekli bıdı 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 atlayan zihin.
Hı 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 hı.
Bazen neye odaklanacağımızı şaşırırız.
Doğru.
Ve o sırada aslında bedenimize de odaklanmadığımız anlara düşeriz. O zihnin hızlı hızlı hareket eden halini fark edip Dikkati bedene, dikkati şimdi ve buraya daya getirebilme işidir aslında meditasyon. O yüzden de şimdi ve buraya getirebilme yöntemlerinde en çok nefesi kullanırız. Nefes egzersizlerini kullanırız.
Hı hı.
Çünkü vücudumuzun dışarısıyla olan bağlantısında içeriği ve dışarıyı izleme anı, pratiği sunduğu için nefesi izliyor olmak, nefes egzersizleriyle vücuduna giren havanın vücudunda yarattığı değişimi fark ediyor olmak, sadece bunu izlemek bile bizi ana getiren pratiklerden bir tanesidir.
Hı. Peki nefes egzersizini nasıl yaparız?
Şimdi nefes egzersizinin birçok çeşidi var ama önemli olan geliştirmemiz gereken nefes tekniği yüz bir, yüz bir, e, üç yüz altmış nefes diyoruz.
Hı hı. Yani şey yüz bir. <laughs> Nefes egzersizi yüz bir.
yüz birdeki nefes bu. E, dik oturur pozisyondayız ve bu pozisyondayken, e, omurgamızın dik bir pozisyonu için göğsü açmak değildir hedef.
Hı hı.
Onun yerine tepemizden yukarıya yükselmektir.
Hı.
Biz buna aksiyel ekstansiyon deriz. Yani içeriden yükselmeyi bulmak. Bu dikliği bulduktan sonra diyafram doğru bir pozisyona yerleşmiş olur.
Hı.
Ve doğru pozisyona yerleşen diyaframın sağlıklı bir nefesi organize etmesi bu bölgedeki, karnımızdaki karın kasları ile beraber bu bölgenin bir balon gibi düşünülmesini hayal etmemiz lazım. Bu bize neyi söylüyor? Balonun şişmesi öne, yana ve arkaya her yöne doğru olur. Nefesimiz de her yöne doğru olmalıdır. O yüzden elleri hemen şuradaki kaburgaların üzerine koy sen de.
Hı hı. Hı hı.
Aynen. Şimdi burada hafif şurada aşağıdaki o yüzücü kaburgalar dediğimiz sondaki kaburgaların hareket edeceği o kova sapı hareketi için koyduk.
Hı hı.
Ve burnundan nefes alıp burnundan vermelisin.
Hı.
Ağız nefes organı değildir.
Hı.
Bizim için burun nefes organıdır. Tamam.
Hı hı.
Burnumuzdan alıyoruz. Ama alırken kaburgalarının, karnının öne, yana ve arkaya doğru hareket ettiğini fark edebilmeye ihtiyaç var.
Hı.
Çünkü biz günlük yaşamda nefesi alırken ne yöne doğru aldığımızı, bu kadar havalanıp havalanmasıyla, havalanmamasıyla ilgili farkında olduğumuz bir deneyim yaşamıyoruz.
Hayır.
Ama sağlıklı nefes üç yüz altmış nefestir.
Hı.
Her yöne doğru olan nefestir. O yüzden elleri koy ve birlikte yapalım.
Hı hı. Tamam.
Nefesini al, öne, yana ve arkaya gittiğini fark et. Ama bunu yaparken omuzlarını kaldırmadığını, göğsünü çok hareket ettirmediğini fark et.
Becerdim galiba.
Ve arkayı fark et. En zor fark edilen sırtı fark etmektir.
Evet, arka daha az. Önü, en kolay öne doğru şişiriyorum da karnı.
Evet, en alışkın olduğumuz.
Evet.
O yüzden arkayı...
Bir de erkek olarak şanssız çünkü erkekler karın solunumu yapıyor ağırlıklı.
Çok doğru. Bunu da söylemem bence çok değerli oldu ama şimdi asıl sırtı fark etmeni istiyorum.
Hı.
Baş parmaklarınla hisset orayı.
Çok az. Yani ön taraf yüzde doksansa arka taraf, arka taraf yüzde on civarında.
İşte tam da bu. üç yüz altmış nefeste, yani sağlıklı olabilecek en temel nefeste geliştirmeyi hedeflediğimiz yer her yöne doğru havalandırma.
Hı. Hı.
Ve bu havalanmanın aslında oluyor olması demek akciğerlerimizin daha bazalleri, daha alt kısımlarına doğru oksijeni çekebildiğimiz, yani olması gereken karın içi basıncını düşürüp akciğer basıncını yükseltip havayı içeri çekebileceğimiz ana getirmek.
Hı. Hı hı.
O yüzden bu noktada en temel egzersiz aslında karnı bir balon gibi düşünüp her yöne doğru havalanmayı sağlamak. Tabii ki bire iki ritmi, yani bir alıyorsak daha uzun bir solukla verebiliyor muyuz kısmı da çok önemli.
İki vereceğiz. Hı.
Bunun hepsinin yüz bir yani temel bir nefes olduğunu unutmamak lazım.
Tabii tabii.
Çünkü stres çok daha fazla teknik var.
E, İleri tekniklerde var muhtemelen, değil mi?
Kaygı düzeyinde kullandığımız nefes teknikleri var.
Hı. Hı.
E, veya daha ım, uzun e, solunum frekansını düşürmek için e, daha uzun kare nefesleri kullanırız mesela. Kare nefesi de kullanmak yine sinir sisteminin otonom cevaplarından parasempatiye doğru gelmemizi, yani regüle olmamızı destekleyen nefes şekilleridir.
Hı. Hı.
Bunun dışında yoga öğretilerinden gelen Nadi Shodhana diye bir nefes vardır. Bir burun deliğinden nefes alıp diğer burun deliğinden verip tekrar buradan alıp diğer taraftan verdiğimiz, yani vücudun sağını solunu kullanarak aslında yaptığımız nefes uygulamaları vardır.
Hı. Hı.
Ve bu da yine otonom sinir sisteminin regüle olması için, yani sinir sistemimizin bulunduğu anda savaş kaç modundan, don modundan çıkıp regüle kalmasını destekleyici uygulamalardır.
Hı hı.
O yüzden az önce söylediğin yere geliyorum. Meditasyon, nefes egzersizleri, yoga gibi veya pilates gibi farkındalıklı egzersizler.
Evet. Hı hı.
Yani farkındalığın olmadığı bir egzersiz rutininin aslında sinir sistemimizde belki saatlerce koşacağız ama hiç farkında olmadığımız hiçbir şey yapmayacağız belki de.
Hı. Evet. Yani belki de sadece şöyle düşünmek yanlış mı? Evet, saatlerce koşabilirsin. Belki kalp üzerinde kısmen bir etki görürsün. Ama hep bütüncül sağlığı konuşuyoruz ya, holistik sağlığı konuşuyoruz ya.
Aynen.
E, orada etkisinde yetersiz kalabilirsin. Hocam seninle konuşacak çok şeyimiz varmış.
Fazla.
E, artık bir sonraki bölüme bırakalım.
Umarım.
Biraz da herkes merak etsin. Çok teşekkürler. Ayaklarına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi.
Harika. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.